Arkeolojik kazıların en önemli kaynaklarından biri, özellikle sanat eserlerinin bulma açısından mezarlar, nekropoller. Tabii bu mezarlar kazıldıkça değişik mezar tipleri de ortaya çıkıyor. Özellikle eski Neolitik çağlardaki mezarlardan daha modern dönemlere doğru mezar şekilleri oldukça değişiyor. Örneğin bu milattan önce 3000'lerde ki bir pitos tipi mezar görülüyor. Yani bir seramik kabın içinde kalan bu muhtemelen kremasyon, yani yakıldıktan sonra ama kısmen yakıldıktan sonra gömülmüş bir ceset. Taş sanduka mezar var. Daha böyle taşlarla çevrilerek yapılmış. Mesela yine pitos içinde toplu bir gömü var. Çok sayıda ölü bulunmuş. Burada bazı duvar resimlerinde cenazenin hazırlanmasını gösteren resimler var. Burada cenazenin taşınmasını gösteren resimler var. Burada meşhur seramik Lidya Kralı Zengin Kroisos'un yakılmasının betimlendiği seramik.